Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Şarkımız Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta. Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne arıyor işte burada? Ne arıyor işte burada? Bizi delirtti bu usta. Hadi Halil xt kanalımızın 5. videosundayız. 5. 5 5. Like atın arkadaşlar. Yani şöyle üzücü bir şey gördüm. Bir tane adam var böyle YouTube'da gezinirken. İki tane videosu var. Her videosunda da 5 like atmışlar. Yani şimdi benim 4 tane videom var. Yani editimi 10 kişi izlemiş. Evet biliyorum. Ama yani arkadaşlar siz de bir like atın, beğenin. Amacımız 100 abone, 100 like. Şimdi devam edelim. Şabe'nin son şuraya gitmeyi planlayıp buradan şey alıp oyunu bitireceğiz. Arabadan mıknatıs alacağız. Aldık, ilk önce televizyon almamız gerek. Öyle. Tamam. Şunu alalım. Burada mı? Abo. Arkadaşlar iyi izleyin. Oy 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 oy. Arkadaşlar gördünüz mü daha demin benim gördüğümü de?
Mahşeri kalabalık.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım ona. Şurada çekeceğim. Hop. Hop. Dedik. Burayı bunu koyduk arkadaşlar. Çıkıp ah olmadı arkadaşlar. Deney başarısız. Deneme 2. Alıyoruz. Aa, üstüne bile çıkamıyoruz arkadaşlar. Bozuk. Error veriyoruz. Alalım şunu. Tamam. Ortaya koyalım. Üstüne çıkalım. İleri gidelim. Biraz geri. Ay. Düştük. Hop. Ah. Arkadaşlar like atıp beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumları biliyorum devre dışı. Ondan dolayı sinirlenmiş olabilirsiniz. Özür diliyorum onun için yorum atın falan dediğim için. Yorumlarım devre dışı.
Nasıl? Ne ha? Abo düştü.
Abi
Arkadaşlar burada oyunun ben bir tane bug'ını biliyorum.
ben parayı Yok, öğlen aldık ya. Şu 50 milyona Pazarlık
Böyle bunu buraya koyuyorsunuz. Buraya da yer.
Pazartesi yaparız abi onu.
Heh, tamam. Hello Neighbor'ı çağırmamız gerek.
Gerek yok. Gerek. Ne?
Çim biçme aleti falan ne ediyorsa artık.
38 ton.
Gelsin diye yaptım.
Seninki ne?
Arkadaşlar gelmiyor, zorlandık.
150 tonda 38 ton.
Ama geldi.
Bir de 75 değil mi?
Ana yakalandık.
Bak ben sana söyleyeyim ya.
Başladık.
Kaldıracağım.
Oo arkadaşlar.
500 575. 575 ton olmuş.
Hey gelsene Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta. Gelmiyor arkadaşlar. Tam fırsat yokken. Şuradan poşetimizi alalım. Tamam. Şunu alalım. Son anda Paper James. Teneke.
Ha, merhaba, ben Bilal Çanak.
Koş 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 koş.
Ha, nasıl yani, geçmiş olsun. Sağ olun, aynen başkanım, ama çocuklara en azından şey ne diyelim abi, Allah'tan yardım. Cenaze falan var mı? Yakınlarında var. Neyse ben geleyim. Onun ölmüştür. Ona şükür yani ben
Şunu şuraya koyalım.
oldukça
Üste çıktım.
yani
Aa olmadı.
yani Allah yardım etsin. Ölenlerin, geçenlerin cennet olsun. Başka bir şey.
Türkoğlu bir abi söyledi de hatta Cem de bir yazmıştı, aramıştı.
Tamam, başardık, başardık.
Bu şeyleri satmak istiyor musunuz? Gerçi şey değil ama böyle zor zamanda bir manavla falan, yani biz böyle şeyleri çok şey yapmayız.
Açalım. Açılmıyor arkadaşlar.
Ha,
Böyle bunu
ha. Yo yo, zorda değil. Yo yo. Evet, evet, evet.
araba anahtarı.
Gerektiriyor. Evet, evet. Evet.
Burada ne var, hiçbir fikriniz var mı?
Tabii, tabii. Sokağa mı koysun? Sokağa mı koyacaksın? Evet. Yağmuru var, kışı var, şeyi var. Deposu. Hmm, hmm.
Böyle bir şey var. Gidelim.
Ha, bir de yasak mı var senin? Hı.
Şu anahtarı alalım.
Yıkılan evleri. Hı, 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 hı. Hmm, dikkat edin. Yani hı, hmm. Evet, evet. Aynen, evet.
Buraya gidiyoruz arkadaşlar.
Hı.
Kutumuzu alalım. Kutu nerede?
Sigorta, ya gitme abi.
Kutu nerede arkadaşlar? Kutu yok. Aha, şurada kutu bulduk.
Ben 35 senedir bu işi yapıyorum ve hiç makinesi falan gitmiyor.
Kutumuzu hemen alalım.
Yani abi hiçbir zaman gitmiyor. Onunla devam şey yapıyor.
Hey, kutu nerede?
Peki abi bir de bu bizim tam sizin ön taraf bizim işimize yaramıyor.
Kutu yanlış yere koyduk. Zort.
Bize ön taraflarda yüklendi geliyor, arkamız bizimle. Öyle bir problemimiz var. Yani harmanallar şu an yer ve para lazım bize. Hı, estağfurullah. Tamam. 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 Tamam abi. Tamam. Tamam. Sen bana bir konum at lütfen. Yarın işte saat ben kaç gibi olurum? 9 gibi buradan çıksam, 9 gibi çıksam 10 gibi falan orada olurum herhalde. 11 arası. Tamam abi. Tamam. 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 Ayarla.
Çok korktum arkadaşlar, gördüm.
Türkoğlu Organize Sanayi nerede? O neresi?
Maymuncuğu almayı unuttuk.
Antep'ten geliyorum.
Maymuncuğumuz burada mı hala? Maymuncuk çok işimize yarayacak.
Etiler Çankırı'nı geçtim. Evet. Çankırı geçtikten sonra
Şunu atıyorum.
sağa mı dönüyor? Sola dönüyor. Tamam. Hı, tamam.
Bir konum attıramaz mısın? Ha, bir konum attırırsan bu telefona ben de böyle şoföre veririm, daha rahat gelir abi. Tamam mı? Tamam. 10, 10.30 gibi orada. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi sağ ol. Kendinize iyi bak.
Levye geldi.
Alet geçti. Bak, bak, bak. Mahvetti. Mahvetti. Terlik bir adam diyorlar. Hırslı ticari. Ha? Yok yok. Ha. Şeyi çok iyi. Adını sen söyle. Makinaları. Aa, daha 6 aylık. Ben yeni yaptım diyor. Şimdi bir sene bir askerle buraya yatırımı yapacağım. Tabii.
Heh.
Böyle bir
İşte onlar bu yüzden
Levye.
Ha?
Onlar bu yüzden daha
Şu anda diyor deli gibi şey lazım diyor.
depo.
Depo lazım diyor. Nereye koyacağım ben makinayı diyor. Bina yok diyor. Bina olmadan diyor.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
Makineyi nereye koyacağım?
Evde olmadı telefonun. Yani o dediğim. Gelsene bıyıklı Kazım Usta.
Koruması Yok diyor. O zaman şeyi.
Arkadaşlar Levye'nin yani kurbağacının ne işe yarayacağını size söyleyeceğim şimdi. Kurbağacık oradaki kilidi açmamız için cidden onu alacağız.
Makine alıyor
Ondan sonra merdivenden yukarı kadar çıkıp şuradan inip oradaki topu alıp bölümü bitireceğiz.
Bunu şey dedi.
Yani oradan gelip şuradan mutfaktan şey gelip kağıt alıp gideceğiz. Ama evet olması gerek.
Çok güzel bir tesis diyor.
Şu an onun nerede olduğunu bilmemiz gerek. Burada değil.
İki tane dönem
Burada hiç değil.
26 makine
Onu çağırmamız gerek. Başka bir yere çekmemiz gerek ki arkadaşlar. Biz de yani ne yapalım yani ne yapalım?
Bölümler bitmiş. Ön tarafı.
Böyle alıyoruz. Aa, envanterde yer yok. Tamam, şunu atalım.
Gündüz ne
Bunu alalım. Levrek nerede arkadaşlar?
İşte şimdi diyor.
Şey
Müşteri işte bekleyin dedi.
akşam saatleri.
Şey dedi. Adını sen söyle. Şey dedi. Ne Doğan'dı? Remzi Doğan. Remzi Doğan dedi makinalarım geliyor yolda yüklenecek dedi. Remzi Doğan şimdi aramış ki yükleme benim makinamı, benim yerim yok demiş. Hı? Hı.
Arkadaşlar levye kayıp.
Eğer bu şeyse sağlamsa sağlam diyor, şey hiçbir şey yok makinalarda diyor. Ön makineler gitti diyor.
Canım
İşte gelin diyor adam yarın diyor. 10.30'da gel diyor.
Boşaltmam lazım. Yani ben ağlayan malı değil, ben mecburum satmak zorundayım diyor. Yani mantıklısı bu diyor. Yani bir sene
Arkadaşlar bulamıyorum. Levye kayıp ya.
sonra inşaata başlayacağım. Bir sene de geri inşaat süreci diyor.
Nerede acaba levye? Uçtu gitti mi? Nereye gitti?
Esas pamuklar pamuğu satacağız. Ben de pamuğu nereye satacağım? Ya pamuğu alacağız.
Arkadaşlar.
Pamuk da çok
Bir şey
Amerikan ben bunu açamam.
şu var.
Hangisi?
Her şey.
Yani son kaldı abi. O da orada hatalı konuşmadan 2 yaş 4 şu şey 15 ton daha geçti o şey.
Ne oldu? Pişi.
Ya
Büyük yağlı kaşık.
karlı bir iş değil ama.
Zorlandık. Shift'e basa basa gidiyorum. Nereye gidecek?
Yani konuşma sonra
Beni gördü. Pişik.
yok olması lazım.
Ne yaptı be? Ne yaptı arkadaşlar o?
Herkes
Pişik. Yağlı kaşık. Onu üstüme atlıyor lan.
Çalışsan kaçarız.
Hoş. Dürterim ha seni ha. Dürterim ayağını. Ayağına şöyle bir tane batırırım. Ha diye bağırırsın.
Çuvalı fasulyeyi sen yapmazsan
Her televizyona tekme atmak için ta oraya mı gider insan ya?
80'de 80 maliyet diyor. Bir de yapayım sana.
Ha, uzakta. Nerede?
Evet. Ha Doğan Bey. Ya şu şey acil lazım bize ya. Herkesin eşme. Nasıl yapabilirim? Niye? Cebi kapalı. Peki ben Ticaret Mahkemesi'ni arasam da ona söylesem.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Tamam. Tamam.
Evet, Yunus abim daha demin kanalımıza dahil oldu arkadaşlar. Çok büyük bir şey başardık.
Şey o aynı parti o.
Büyük bir korkuyla hemen şimdi buradan buraya açıyoruz. Büyük bir an.
Yok.
Yukarı çıkalım.
Ha, yollasana. Yolla.
Buradan nereye gideceğiz? Şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Ay düştük. Çok büyük sıkıntı, çok büyük. Tamam. Tamam. Yine çıkacağız. Çıktık arkadaşlar. Şuradan gidiyorum. İçeri atladım. Yardırdım içeri.
Yapabiliyor musun?
İçeri yardırdım.
Nasıl borsa?
Arkadaşlar en büyük hayalimiz olan kırmızı anahtarı almayı başarıyoruz.
Olmadı yine.
Kırmızı anahtar, başka gerekli bir şey var mı?
Ha, ikinciden ha, dayanamadınız.
Hmm.
Tamam. Ay, kırmızı anahtar attım ya.
Ha, iyi
Geri alalım şunu. Boş yere tıklayalım anahtarı.
İyi yapıyorsun.
Şunu alana at gitsin.
İyi Allah razı olsun. Rica ederim.
Aç kapıyı.
Şey diyordum ya,
Heh. Bu kadar ya.
pazartesi İstanbul'a gideceğim de bileti almıştım.
Hey.
İnternetten nasıl aldıysa şey mi, erken mi girmek gerekiyor? Ne oluyor? Nasıl oluyor dedim.
Arkadaşlar şimdi kırmızı anahtarla gideceğiz. Levyeki geri almamız gerek.
Ha, şey olmayan da gidiyor. Ha, işi olmayan Allah belası versin ya. Allah belası versin. Ha,
Yani oyun amacını bileniniz, bilmeyeniniz yoktur. Oraya gidip bakın tam orada kırmızı anahtarla oraya girmemiz gerek.
belası versin ya.
Kırmızı anahtar.
Belası versin ya. Ha, hı hı, hı.
Neyse arkadaşlar bölümü geçtik.
Uçak falan geliyor. Allah belasını versin.
İkinci bölüm.
Maşallah. Tamam, 2 saat önceden gidelim yani. Check-in falan yapamıyoruz değil mi?
Sonra yine böyle şeyler görüyordu.
Yapılabiliyor. Tamam.
Şurada burada ne yapmamız gerekecek?
Tamam. Tamam. Tamam.
Böyle bir yere geldik arkadaşlar.
Ha, ha.
Ne yapacağız burada ya? Arkadaşlar böyle bir yer varmış. Of. Gittik oraya.
Hmm.
Ne yapmamız gerek?
Uçak kiralıyorlar. Anladım.
Açılmıyor.
Anladım. Tamam. Sana yardım edecek falan bir şey lazım mı? Tamam. İyi. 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 Tamam. Hadi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hadi kendine iyi bak. Tamam. 2 saat önceden gidin diyor. Bunları bir hafta 24 saat çalışıp diyor. Şimdi bunları şey yapmışlar. Bir hafta çalıştınız diye. İstanbul'dan falan adam getirtmişler buraya.
Banyo falan var.
Antalya'dan falan adamlar getirtmişler diyor.
Şöyle buradan herhalde buraya gideceğiz.
2 saat önce gidin diyor.
Çekimde.
İlerliyoruz.
İhtiyacı olan gitse misli diyor, ihtiyacı olmayan kalmak istiyor diyor bana diye.
Trafik bir hal.
İhtiyacı olmayan adam bir şey olmaz. İhtiyacı yok diyor adamın diyor. E gider diyor, Kadıköy'de gezer yanına gider.
Tıklayamıyorum.
Ha, böyle şerefsiz adamlar var abi diyor, ne yapacaksın?
Anladım arkadaşlar ne olduğunu. Açtım.
Gidiş bedavaymış, geliş 500 liraymış.
İşte Malatya'da 500
He?
Girişe de teşekkür ederim.
Giriş bedavaymış. Giriş bedava.
Bak ya o ne biliyor musun? Parasını verirsen öncelikli oluyorsun bence. Vermezsen boş ver demişler herhalde.
Vallahi öyle bir şey varsa verseydim keşke parasını da. Para ödeyecek yer yoktu ki.
Bir hafta olmuyorsa
Bence burası çok gereksiz bir yer.
Ben hafta gittim şimdi. Baktım bilete. Boş ver şerefsiz
Bir hafta olmuyor olmayacağım için kesinlikle bir hafta olmuyor.
Bir hafta
Ücretsiz bir hafta. Bir hafta olmuyor diye bedava sorumlu
Sen gidemiyor musun?
Pazartesi çalışıyorsun değil mi?
Ömer, deprem sırasında ne zam yaptın gözünü seveyim sen ya. Oy, bize zam mam yapma gözünü seveyim.
Sıkıntı var bu kapı. Kapı açılmıyor.
Hadi söyle de ona göre şey yapayım. Muhasebeye söyleyeyim de ona göre yazsınlar.
Dur.
Ha, tamam.
Ya buraya gitme.
Hadi, hadi. Ölüme mi yaklaştın lan sen? Oy.
Şuraya oraya gitmek için nereye gideceğiz ki?
Artık bu sırasında değil zaten.
Şurayı düzeltmemiz gerek, anladım.
Ya gene
Ama nasıl işte? Elektrik bildim bozulmuş, biz ne yapabiliriz ki?
Şimdi orası var. Adını sen söyle. O yeri beton yapacağız. 8 ile 9'un arasını hep açık olan yer var ya. Orayı beton yapacağız.
Tuğla alayım.
Orada işimiz var. 8 ile 9'un klima binası var ya. Klima binasının tabanı var. Orayı beton yapacağız. Gene oluyor, gene çıkıyor.
Şuraya çık, şuraya gidip oraya çık, geri gelip oradan gelmemiz gerek. Ama bir elektriği nasıl yapacağımızı da bilmiyoruz.
Ömer sana onu veriyorum. Uğraşmışlar. Yarın bakarsan.
Hı.
Sana
Ay.
Kaç kere yapılması lazım bunun? Yani kalkıp da yıkı
Hiçbir fikrim yok için. Yani artık oraya gideceğiz. Onun için de bay bay. O da ne zaman? Bir sonraki bölüm.